Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bugünkü konumuz amatör ligler, bal ligi, altyapılar ne zaman e, açılacak? Bu süreç e, bayağı bir zor süreç içindeyiz. Normal şartlarda geçen hafta bizim e, bal ligi maçlarımız başlıyordu. on yedi Nisan'da start e, olacaktı. dört beş gün kala bizim maçlar da bir aya falan ertelendi. Yani şu süreçte gerçekten zor bir süreç yaşıyoruz futbolcular için. Yaklaşık bir iki aydır, iki aydır biz hazırlanıyoruz. Ve geldik, yine bir elli gün bize süre verdiler. Yani yine başa dönüyoruz. Arkadaşlar bir de Ramazan ayındayız. Bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. Şimdi Ramazan ayında yani antrenman biraz zor oluyor. Çünkü oruç tutmak tutanlar için diyorum. Şimdi eğer antrenman yapmak istiyorsanız, şimdi il, illere göre değişiyor. İftar saatine yaklaşık bir buçuk saat kala antrenman başlayın. bir saat on dakika falan antrenmanınız olsun. Bir antrenman bittiğinde ya bir yaklaşık yirmi beş bir yarım saat e, iftara kalsın. Yani böyle daha sağlıklı olur. Erken yaparsanız olmaz. Yani vücut e, kendini toparlayamaz iftar saatine kadar. Şimdi iftar saatinden sonra yaparsanız dokuz buçuk on gibi başlamanız lazım. Yani e, benim görüşüm en sağlıklı e, iftara bir buçuk saat kala yapmanız. Yani e, düzenli beslemeniz lazım. İftardan sonra e, böyle ağır tatlı yememeniz lazım. Yani onun yerine yani yararlı şeyler, badem olsun, ceviz olsun, e, bunları tüketmemiz lazım. Sahur zamanında da e, böyle bir, bir şey, badem, ceviz, yani bunları dört beş tane olsa bile atıştırmamız lazım. Çünkü vücut on beş saat bir şey tüketmediği için bu gittikçe direncimizi düşürecek. Oruç ayında kaslarımız, eğer antrenman düzenli yapmazsak kaslarımız eriye, eri, eriyebilir. Bu yüzden dediğim gibi antrenman saatini İftar saatine bir buçuk saat kala e, başlamanızı rica ederim. Şimdi bu yüzden de dediğim gibi düzenli beslenmeniz, beslenmeniz lazım ki e, formumuzu korumamız lazım. Çünkü bir ay yatarsak olmaz. E, bayağı bir e, geriye gideriz. Bu yüzden e, dediğim gibi evde kondisyon hareketleri var. Bunları ben e, önümüzdeki günlerde daha detaylı şekilde video halinde size atacağım. Arkadaşlar dediğim gibi sürecimiz çok zor pandemiden dolayı. Pandemi bayağı bir problem oldu futbol için. Özellikle alt yapılar, alt ligler için. Geçenlerde dediğim gibi maçlarımız yapılacaktı. Bu yine ertelendi. Yani doğrusu yani şöyle bir şey var. Ee, yine süre verdiler bize bir kırk elli günlük. Yani yine net bir e, tarih vermediler. Yani büyük ihtimalle düşüncem e, bizim yani bu üçüncü lig, ikinci lig bir dört beş hafta kalmış. Onları bitirdikten sonra bizimle ilgilenecekler. Yani böyle düşünüyoruz. Genel, genel bir düşüncemiz. Ee, bu süreçte yine antrenmanlara devam ediyoruz. Mecbur antrenmanlarımızı bırakmamamız lazım. Şimdi şu süreçte kendimizi salmamamız lazım. Çünkü bu lig oynanacak. Her türlü oynanacak. Bu yüzden antrenmanlara devam edeceğiz. Şimdi ne zaman alt ligler yani bal ligi başladığı zaman e, altyapılar da başlayacak. Yani çocuklar, çocuklarımız bu konuda rahat olsun. Şimdi bizim alt, bizim ligler başladığı zaman mecbur altyapılar başlayacak. Çünkü e, bal liginin e, on dokuz olsun, on altı, on yedi bunların olması lazım. Bu yüzden e, onlar da çalışmalarını bırakmasın. Hatta e, oruç ayındayız. Yani evde de antrenman yapsın. Kondisyon antrenmanı olsun. Yani bunu da hafta içi ya da hafta sonuna kadar evde kondisyon antrenmanı da ben size video halinde nasıl yapacağınızı, kaç set yapacağınızı video halinde çekip daha detaylı sizlere aktaracağım. Ee, Dediğim gibi yaklaşık yine bir kırk elli günlük bize bir süre ver, süreç vermişler. Şimdi bu süreci yine antrenmanlarla yapıp yine bekleyeceğiz. Yani büyük ihtimalle bu üçüncü lig, ikinci lig bitiminde ondan sonra bizim ligler olacak. Zaten bizim ligler sekiz hafta yani yaklaşık bir iki aya yakın bitirirler. Ya bu yüzden dediğim gibi antrenmanlarımızı aksatmamamız lazım. Ee, soru ve görüşlerinizi yorumlara bırakırsanız e, daha detaylı şekilde size, size bilgiler veririz. Ee, kanalı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Video sonunda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.